Arkadaşlar, bugün sizlerle Mikamoto'yla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün 100 abone özel videosu çekiyoruz. Gerçekten çok güzel bir sürpriz yaptım sizlere. Çok güzel bir şey oldu. O zaman hemen geçelim. Ama geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. O zaman hadi bakalım. Evet, şimdi geldik. Bütün arabaları niye çıkardım derseniz onlara yer yaptım. Büt arabalar normalde arkadaşlar şu ikinci satırdaydı. Oraya da şuradan araba ekledim. Bakın burada azaldı. Ama çok istediğim bir şey yaptım. Güzel oldu. O zaman hemen göstereceğim. Hemen göstereceğim. 3, 2, 1. Abone olun. Evet. Gösterdim gitti. Arkadaşlar, 100 abone özel videosundan sizler için beşli set koyma yeri yaptım. Şöyle göstereyim. Buralar inşallah her hunt'a gittim mi yavaş yavaş da olacak. Bunlar da işte büt büt arabalar için. Şöyle PlayStation'ımız. Bakın ışığı da şu arkaya bağlamıştım. Bildiğiniz üzere şuraya aldım. Bakın şimdi sizlerle her şeyi yapacağız. İnceleyeceğiz arkadaşlar. O zaman yavaştan şu büt bütleri koyalım. Bir dakika. Şuradan başlayalım ben. Şunu arkadaşlar başa koyuyorum. Oy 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 oy. Koydum. Şimdi ikinci Dodge Charger. Siz seviyor musunuz bilmiyorum fakat arkadaşlar ben böyle büt büt küçük arabaları, sıkıştırmış arabaları gerçekten çok seviyorum. Gerçekten çok güzel oluyorlar. Gelin RX-3'leri alalım. 3 tane Dodge Charger'ı koyduk. Arkadaşlar ben gerçekten düşünüyordum bu bütüklere yeni yer yapmayı. Gerçekten de yaptım, güzel oldu. Bugün pazar günü sadece bununla uğraştık. Gerçekten çok zor oldu. Özellikle duvara bu tahtayı montelemek gerçekten çok zor oldu. Yani vida bir türlü geçmedi. Şu beşli setleri de çok koymak için çok zorlu bir şey yaptık. Şu şurada duruyor. Onu hallederim biraz sonra. Hop. Oho. Hoppa hoppa.
Şu küçük arabalar bana tatlış geliyor. Şöyle bak gösterelim. Arkadaşlar yeni bir şey çıkmış. Toysa Toys'ta satılıyormuş. Duydum. Jada'nın böyle poşette küçük arabaları Hızlı ve Öfkeli'den, Fast Furious'tan böyle içinden istediğiniz araba çıkıyormuş yani. Toyota Supra falan filan. Eğer onları ben de bulabilirsem arkadaşlar gidip alacağım. Bir iki tane seçer alırım. Onun da videosu gelir. Ama size daha güzel bir haberim var. Bakın kesin değil ama bu arada şurada yaş. Kesin değil ama arkadaşlar haftaya eğer bir sıkıntı çıkmazsa, sağlık problemi ya da başka bir şey olmazsa Kadıköy Bit Pazarı'na gideceğiz. Daha doğrusu Antika Pazarı'na. Ben izledim arkadaşlar. Gerçekten çok araba var, çok model var. Adamlar bildiğiniz yığmış. Ve oraya gittiğimde de video açmayı unutmayacağım. Bakın eğer daha da böyle büt büt arabam olursa arkadaşlar şu vidalara koyacağım. Eğer bu vidaları takmazsaydık çivi izleri görünüyordu şöyle. Çirkin görünüyordu. Bir de benim ne kadar bu arabaları sevdiğimi biliyorsunuz. Büt bütleri. O yüzden dedim ki güzel olur. Birazcık daha çakayım. Belki 2025-2026 kolilerinde gelir diye içimden söylendim ve taktırdım. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar 100 aboneye gerçekten çok teşekkür ederim. Bakın. Şunu düzelteyim derken harbiden bir düzelteyim onu ben. Hemen bir sandalye getirip düzelteyim arkadaşlar. Arkadaşlar düzelttim. Şöyle. Şu Jurassic World arkadaşlar böyle pot yapıyor. Üzücü bir olay fakat onun arkasını kalınlaştıracağım. Bakın.
Bu arada bu işi yapmamızın bana bir faydası da oldu. Arkadaşlar bu PlayStation normalde böyle biz bunu yukarıya mı aldık televizyonu, ben bir şeyler anlamadım ama iyi ki de böyle olmuş. Mesela kumanda basarken hep şöyle alta basıyorduk arkadaşlar. Hiç almıyordu. Şimdi rahatça alıyor. İyi oldu yani. Şöyle. Gerçekten bu oda yavaş yavaş koleksiyoner odası olmaya başladı. Şöyle üstte de mini GT'miz ve açık olan arabalarımız. YouTube'da da videosunu atmıştım arkadaşlar. Şöyle tutmuştum. Bu benim koleksiyonumun en değerli arabası. Çünkü ilk arabam. Gerçekten çok iyi bir araba. Evet. Bu arada arkadaşlar yazın gerçekten motovloglar çok gelecek. Özellikle Trakya bölgesinde gerçekten güzel videolar çekeceğiz. Sizin için gerçekten yeni videolar. Sadece Uçmakdere'ye gitmeyeceğiz. Tabii hep köylerde duracağız. Anlatacağız. Eğer siz de gitmek isterseniz falan filan. Yolları şöyle göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. İyi hafta sonları diyeceğim. Hafta sonu bitti. Görüşürüz.